Evladım için çırpınışlarımızı görün, duyun, duyurun. Merhaba, ben jandarma uzman çavuş Serhat Hasan Rüzgar. Bir asker olarak ben de bir şehit adayıyım. Omuzlarda taşınırken değil, bugünlük sesimizi duyun. Evladım Alparslan Zeyit Rüzgar S M A tip bir kas hastası. Bir evladın sağlıklı yaşayabilmesi sizlerin merhametine bağlı. Sizlerin desteğiyle bir evladı sağlıklı yaşatabiliriz. Şimdiden herkesten Allah razı olsun.